Cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Analı Kızlı kanalımıza sevgili takipçilerimiz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bizleri de soracak olursanız arkadaşlar ben tenceremi aldım. İçine yağsını koydum değerli izleyiciler. Şimdi ne öreceğim arkadaşlar? Ee, bugün patates yemeği yapacağız arkadaşlar. Bugünkü menümüz patates. Bugün de patates pişirelim. Sevgili takipçilerimiz her gün her gün ne yiyecek arkadaşlar? Şuraya koyalım soğanlarımızı. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler de soracak olursanız elhamdülillah biz çok iyiyiz. Bugün de dedim hadi dedim böyle dedim arkadaşlarımıza dedim patates yemeği pişireyim dedim. Onu gösterelim dedim. Böyle arkadaşlar bizde hayat böyle geçip gidiyor ömür. Ahınan vahınan, iyisiyle kötüsüyle. Bazen dolu dolu, bazen değişik. İşte böyle arkadaşlar. Soğanlarımızı soydum değerli takipçilerim. Yıkıyorum. Gördüğünüz gibi yıkadım. Arkadaşlar şu çöplerimizi şuraya koyalım. Sonra atarım ben şimdi. Biraz sonra. Elimizi silelim arkadaşlar. Sonra soğanımızı doğrayalım. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Küçük küçük doğrayacağım arkadaşlar. Her gün her gün ne pişecek değerli takipçilerimiz? Bazen patates, bazen fasulye, bazen nohut. Nohutun yanına tabii ki pilav, patatesin yanına tabii ki pilav. Böyle salata, bu tarz, tarz bir şeyler pişecek, karnımızı doyuracak iyisiyle. Soğanımızı doğrayalım değerli takipçilerimiz. Züleyha da yok bugün. Gülağacın pazarına gittiler. Annesiyle beraber. Annesi, görümcesi. Bana da dediler de arkadaşlar ben gitmedim. Gitmek istemedim daha doğrusu. Eşim evde yatıyor. O yüzden ben dedim evde kalayım dedim. Yemeğimizi falan pişireyim dedim. Öyle arkadaşlar, yemeksiz olmuyor. Eşim evde olduğu için yemek yapmam lazım. Biraz sonra uyanır. Karnım acıktı derse ne yapacağız? Pazardaydım her ev. Pişiremedim mi diyeyim yemeğe. Hiç olmazsa pazara gitmeyi vereyim. Her evimin yemeğini pişireyim. Böyle arkadaşlar.
Gerçi benim adam, e, benim eşim arkadaşlar yemek falan olmasa bile ne hiç kızmaz. Allah razı olsun o konuda iyi de ben çekinirim açıkçası. Saygı duyarım yani. Saygı olunca her şey oluyor arkadaşlar. Saygının olduğu yerde sevgi de oluyor tabii ki de. Böyle sevgili takipçilerim. <clears throat> Ben bu yemeği sobamızda pişireceğim arkadaşlar. Soğanı burada kavurayım. Yemeğimizi sobada. Sobayı daha yeni tutturdum. Tamamen iyi tutmadı. Yani yanmadı. O yüzden çakmağımızı alalım. Ocağımızı yakalım. Heh. Tenceremizi ocağımızın üstüne koyalım arkadaşlarım. Çakmağı buradan alalım. Heh. Şu kaşığımızı alalım. Bu burada kavrulurken, yavaş yavaş kavrulurken biz de so- patateslerimizi soyalım. Patatesimi şuna soyacağım. Sizler nasılsınız değerli takipçilerimiz, iyi misiniz? Bugün sizlerin menüsünde ne var? Ne pişiriyorsunuz? Patates soyayım arkadaşlar. Yazarsanız sevinirim. Bana da bir mesela e, fikir olur. Fikir oldu mu ertesi günde sizin pişirdiklerinizden pişiririm arkadaşlar. Bakarım, görürüm. Arkadaşlarım bugün ne pişirmiş, ne yazmıştır. Ha, ben de dur bundan pişireyim derim. Pişiririm. Bugün ablamın oraya da misafirler gelecek. Yemeğimi pişireyim, hazırlayayım. Ablamın oraya gideceğim arkadaşlar. Teyzem falan. Teyzem değil de halam falan gelecek. Halamın kızları falan. Soğanımız burada pişiyor. Patatesimizi de soyuyor. Biraz sonra içine atarım, doğrarım, atarım. Salçasını, biberini yaparım, ağzını kapatırım.
Çok pişirmeyeceğim, az pişireceğim arkadaşlar. Bir akşama yeterlik pişsin, bir de yarın eşime koymalı. Mesela eşim de işe giderken yemek götürüyor sevgili takipçilerimiz. O yüzden hem akşamımıza yetsin hem de eşimin yemeği, yemeğini koyayım. Kocaman patates de küçücük kaldı. Nasıl patatesmiş? <clears throat> Ben patatesimi soyayım, doğrayayım, soğanımı kavurayım. Biraz sonra tekrardan görüşürüz değerli takipçilerimiz. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben patatesimizi soydum. Şimdi de patateslerimizi yıkıyorum değerli takipçilerim. Soyarken video çok uzun olmasın diye o yüzden size e, hiç durmadan patates soyduğumu göstermek istemedim. Şimdi patateslerimizi yıkadım. Güzelce yıkadım, tertemiz. Şimdi doğrayacağım arkadaşlarım. Ben e, tenceremi ocağın üstünden aldım. Sobam yanıyor. Sobamın üstüne koydum. Fırsattan istifade arkadaşlar. Boş boşuna soba yanarken niye şey diyeyim ki e, ocağımda pişireyim ki yemeğimi. En güzeli sobanın üstü. Karıştırayım geleyim arkadaşlar. Heh. Tencerem sobanın üstünde, soğanım kavrulurken ben de patateslerimizi soydum, doğrayıyorum arkadaşlarım. Her zaman ot yenmez, her zaman et yenmez. Bazen de böyle patates yemeğini pişireceğiz. Madem patates yemeğini pişirmeyecek de e, fırına nem atmayacak, kızartmayacak da niye tarlalara gittik de yorulduk. Gittim, e, topladım geldim. Ondan sonra vallahi bak eniştem verdi, sağ olsun, Allah razı olsun. Öyle hem topladık hem eniştem verdi. Onların patatesi var. Ekiyorlar böyle. Böyle arkadaşlarım. Doğru değil mi arkadaşlarım? Madem niye toplamaya gittik? Niye yorulduk? Pırasayla, pilavına güzelce afiyetle yenir. Ben biraz daha sonlandırayım arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Biraz sonra da salçayı falan atarken, patates içine atarken soğanı o zaman göstereyim. Görüşürüz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlarım sobanın üstünde soğanım kavruluyor. Biraz önce e, ocağın üstündeydi. Kıyamadım geri soba yanınca. E, şey aldım. Ne onun adı, sobanın üstüne. Sobanın üstünde kavruluyor soğanım. Salçasını da koydum. Biberini de koyayım. Patatesini atarken görüşürüz arkadaşlarım. Patatesini attık arkadaşlar. Biraz patates kavrulsun. Biraz sonra suyunu dökerken görüşürüz. Soğanını at, kavurduk, salçasını kavurduk, patatesini attık. Biraz da suyunu döktük mü mis, oh! Çok güzel oldu. Ellerime sağlık. Sobamız güzelce hanez yanıyor. Suyumuz burada çaydanlığımızda ısınıyor. Patates yemeğimiz tenceremizde pişiyor. Bu sobanın güzelliği. Mis mis arkadaşlarım. Vallahi şuna bak nasıl iyi yanıyor. Hem evin ısınıyor, hem yemeğin pişiyor, hem sular ısınıyor. Elimi gösterdim ah, çok güzel. Şuna bak. Çok güzel oldu gerçekten. Sobam ne güzel yanıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Bugün burada hava parçalı bulutlu, yağmur yağıyor. Bazen atıştırıyor, bazen duruyor. Öyle. Şimdi de patates yemeğimizin suyunu dökelim sevgili takipçilerimiz. Heh. Biraz da suyuna pişecek. Bakalım bir karıştıralım nasıl oldu. Güzel oldu. Kaynayacak. Daha suyunu çeker bu arkadaşlar. Sulu ne deyip ne etmem. Bu zaten sulu patates olacak. Sulu patates olacak da böyle capcıp sulu olmayacak. Biraz suyunu çeker. Daha pişecek tabii ki. Gördüğünüz gibi sobamız mis gibi yanıyor. Ellerimize sağlık. Mis gibi olacak bu yemeğimiz. Ben az önce ne, unutmuş, ne unutmuşsun biliyor musunuz arkadaşlar? Tuzunu atmayı unutmuşum. Tuzunu da attım. Suyunu falan kardık, kattık. Şimdi kapağımızı kapatalım. Hadi bay bay. Afiyet olsun bize. Güzelce pişsin. Afiyetle yiyelim. Biraz daha odun falan atayım. Bu odun pişirmez. Böyle arkadaşlar yanıyor. Bakın daha hala. Ha, görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Çaydanlığıma da tekrardan su doldurdum. Suyum da ısınsın. Yemek sonrası eşim çay ister. Çay demler, çay içerik. Arkadaşlar sobamızın ateşi biraz az. Bu ateşte bu yemek pişmez. Böyle biraz ateş atalım. Aman ateş demesin, odun atalım.
Heh, gördüğünüz gibi takipçilerim, kapağımızı kapatalım. Patates yemeğimiz pişsin. Ocağın, şeyimizin üstünde, ocak ne ya, sobamızın üstünde gördünüz mü arkadaşlar? Orada kendi halinde yavaş yavaş kaynasın, pişsin. Mutfakta sobamız yanarken arkadaşlar biz de salonumuza geçelim. Şöyle şarj makinesini buradan alalım. Değerli takipçilerimiz. Çok çok, çok güzel iş yaptık. Şuraya oturayım. Oturup artık yemeğin pişmesini bekleyebilirim. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri de soracak olursanız arkadaşlar. İşte bugünkü menümüz patates yemeği olsun dedik. Arkadaşlar telefonum bozuk olduğu için e, kendi kendine yani kımılda, kımıldıyor olabilir ekranı. Benim ekran koruyucum da şeyi, onun adı çıkmış. Kendi koruyucusu da çıkmış. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Öyle. Değerli takipçilerimiz, bu videomuz da böyle olsun. Yorum yapanlara çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Videomu izliyorsunuz. Çok çok teşekkürler. Allah'ım hepinize e, içinizde, kalbinizde, yüreğinizde ne geçiriyorsa onu nasip etsin kurban olduğum Rabbim. Allah'ım <clears throat> dar, dar, zor, dar günde, zor günde hiç gibi kimseye koymasın inşallah arkadaşlar. Ya siz değerli arkadaşlarıma bugün de böyle bir vlog çekmek, video çekmek istedim arkadaşlarım. Biraz sonra zaten ablamın misafirleri de gelir. Oraya gideceğim. Patates yemeğim de pişer. Biz patates diyoruz. Tabii ki patates de. Buraya geleli iyice patatesdir, matekizdir bunların iyice öğrenmiş olduk arkadaşlar. Zaten önceden beri biliyorduk da iyice unuttuyduk Muğla'dayken patek, patatesin adını. Şimdi biz oradayken patatestirdik. Burada da patates diyor. Yapacak bir şey yok izleyiciler. Yani böyle bir video çıkartmak istedim. Hepiniz hakkınızı helal edin. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Yani e, güzel yorumlarınızı alıyorum. Videolarımı izliyorsunuz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. İzleyenden de Allah razı olsun. Yorum yapandan da yapmayandan da Allah razı olsun. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Analı kızlı kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şunu da söyleyeyim. Aksaray Demirci kasabasından herkeslere saygılar, selamlar gönderiyorum. Değerli takipçilerimiz, reklamlarımızı da atlamadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Analı kızlı kanalımızda kalın. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Reklamlarımızı da atlamadan izlerseniz bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Ablamın evine. Şimdi de çaya geçtik değerli izleyicilerimiz. Yemeğimizi yedik. Şöyle bir mısır kaynatmış. Mısır yiyor. Çay, çekirdek çitleği yok. Buyurun gelin hep beraber yiyelim içelim arkadaşlar.
Hah, tamam koy.
Bulamadım şunu koy.
Şuraya koy şuraya. Dostlarım buyurun gelin, mısır yiyor.
Çay iç.
Ekmeği yedik biz. Şimdi çaya geçtik canlar. Şöyle çayımızı dökeceğim. Koy Ayşe şuraya da çaydanlığı dökeyim ben annem ki.
Hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Nuriye'nin Köy Hayatı siz arkadaşlara, değerli arkadaşlarımıza selam verecek arkadaşlar.
Şöyle çaylarımız doldu. Demledik. Hah, iyi de çok çok olmuşsun. Çok kon demlendi değil.
Ya bir çaydanlık daha demledim.
Ben de çekiyorum bari. Başkası yok.
İyi iyi içerik.
Koymuş Ayşe'nin öyle.
İçerik içerik bacım içerik.
Şu da Züleyha'm
Getirin onu da sobanın üstüne de sıcak değil.
Ne süt bulmuş anam.
mısır yiyor.
Ulan yiyeceğim.
Anamı da çekeceğim de midem var.
Yiyin yavrum yiyin.
Ama koymuşsunun tadı gitti değil bunlarda.
<laughs>
Şunu ayaklarına kadar mı
Şey kız Nirem Nirem
Koymuşsun gibi
koyuyor?
şu yanda ya şöyle dur.
tatlı.
Valla.
Nuriye çıkıyor muydu?
Ben onu da yiyorum.
Çıkıyor. Dur Nuriye.
O çıkıyor da şey çıkmıyormuş.
Bu da iyi dişli oluyor ama.
Bu kuzen. Kuzenim arkadaşlar bebekliğe örüyor.
He iyi oluyor bu.
Ellerine sağlık.
Bu da amam.
Budur amama gelelim.
Büyük babamın kız
Bu da
Millet değil,
kardeşi.
şu da halam.
battaniye örüyor.
Babamın bacısı.
İriyame halam.
Arkadaşlar.
Babamın kız kardeşi oluyor.
Biz ama dirik.
Sen de mi çekiyorsun?
Ama alıştırmışlar
He.
Yankı yapmaz mı?
bizi.
Evvela o arada.
He evvel ama dillermişim bacım.
Buyurun gelin arkadaşlar. Nuriye'nin koy hayatta çaylarımızı dolduruyor. Bakın.
Evet can dostlarım, bir de çayımız olmuş ibik gibi vallahi.
Abla
Kolum dartmadı ama çaydanlığı kolum ağrıyor. Dün yorulmuştum eralıcık.
ben de yilek mi dedim az önce? Arkadaşlar yilek değilmiş, bebek battaniyesiymiş. Özür diliyorum sizden.
<laughs>
Bazen ağzımız kayıyor başka bir şeylere.
Ya bazen şey diyor işte, unutuluyor, düzelteceğiz.
Öyle aman da karanlık çıkıyor kız.
Gece vuruyor pencere.
Hmm.
Seninki kararına çıkıyor oğlum.
Eyvallah. Şöyle oldu mu iyi de.
Bak kaynadı diyor.
Kapat onun altını sen de.
Çay demlendi de geldi bile. Diye mi demledin?
Kolum ağrıdı kız.
Teyze.
E anam.
Gel hele ben. Anne benim şu kafamdamın aynısı.
Yemeleri. Yemeleri nasıl güzel bak hele Nuri.
Şunun aynısı.
Ha?
yirmi iki lira.
Amam nasıl iyi çıkıyor.
Al işte şeyini askerine.
Ne?
Allah.
Sadece bizim kafamızdakiler gibi aynı. Şunun
Nuriye.
Evet.
aynısı işte.
Bunlar bir hatıra ama.
Askerine al. Alacağım işte.
Nereden sipariş verilir?
Fabrikadan
Site.
Bak nerede kız, nerede satılıyor kız?
al diyor.
Nuriye al da koy yarın her şeyi lazım onun.
İnternette Direkt zam koymadan fabrikadan satıyor.
Nerede satılıyormuş yavrum?
Böyle arkadaşlar.
İnternette.
Patates yemeği pişirdim geldim ablamın buraya.
Bizim köyden çok adam varmış burada.
Zevkli mi?
Ama kartı lazım, hem kart yok.
Akşam
Hepsi var.
Tamam, kapıda ödeme kapıda ödeme
eve gittik mi yemeğimiz de hazır.
Bunlardan mı?
güvencesiyle diyor.
Bunlardan.
Ablamın buraya derken buraya getirdim sanırlar.
Ya ne bileyim
Yo yo ablam
Emin
bilmiyorum ya.
yok, ben buraya gelirken evde yemeğimi yaptım geldim.
istemiyor, sonra başka bir şey yok.
Hemen şey derler onu hemen.
Arkadaşlar yok be.
He.
Ben size söyleyeyim.
Tamam Ayşe.
Ben bir yere giderken ne yemeğimi ne yapar gelirim değerli izleyiciler,
Benim adıma o zaman.
Biz öyleyik ya,
evlerde bulunsun diye.
Ben yazarım, söylerim iyi gelmiş
misafirliğe gidecek zaman. Ha
Hı.
falan.
şöyle çaylar. Ha tamam.
Adım elli tane Devam edelim.
Hı. Atarık vallahi WhatsApp'tan beş dakika olsun.
La la
Ha.
Ne oluyor bacım? İyice yanıma iyice.
elli tanesi bin yüz lira.
Ama iyi çıkıyor Nuriye'nin koy hayatı.
Şimdi sırrımın yarımını da alayım.
Cici. Afiyet olsun.
Bir şey yemeyeceğim, bir şey içmeyeceğim istek. Yiyeceğim de içeceğim de vallahi hem de şöyle.
Var mı?
Hakkınızı helal edin can dostlarım.
Ben sevmiyorum, şunu alırım. Ben ince severim.
Vallahi ben yememinen, içmeminen, görmeminen, tutmaminen, yemek pişirmeminen oturacağım, yiyeceğim, Da.
Sen- Bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi? Sen iyice korkmuşsun.
Neyden?
Ben diyorum ya yemeğimi pişirdim geldim diyorum ya az önce.
Ha, He.
Buraya getirdiler sahnede.
Anam, hemen tersine.
Niye niye tersini anlayacaklar ki herkes? Evimde pişirdim geldim yemeğimi.
Hemen tersine çekerler.
Eve gittim hazırca ısıtır yerim.
Gelin canlar.
Millet Buraya getirdiler sanar diye.
Çaylarımıza bakın, çaylarımıza.
Bir de getirebilsek ne olur?
Şöyle.
Bu ona hazır. Ben de sabah pişirdim.
Kız Nuriye. Cilerim değil. Başka bir yerden gelmeler, çakmalar geliyor. İşte diyorlar ki işte abo yemeğini de pişirmiş gelmiş bacısı. Hemen diller, hemen.
Çok eskilerden bir insan vardı teyze hoş. Ne var yani? Teyze hoş.
Ne annem?
Seni sevmeyen, bize hepimize bir hakaretler eden bir kadın vardı. Annemin kanalına gelmiş. Konuştuğunuzda anlaşılmıyor yazmış az önce bana.
Adını ha.
O kim kız?
Ne bileyim.
Şu kişi.
Gitsin.
Çok eskilerden ismini hatırlıyorum şu an kafamda.
Konuştum. Aynen anlaşılmadı. Gerçekten akşamki canlı yayın anlaşılmadı.
Beni sevmeyen, beni sevmeyen e, gelmesin, bizi
Sen izledin mi? Güzel olmamış.
Baktım biraz engelledim senden başka
izlemesin. Yani kanalımıza dahi yaklaşmasın, bizi sev.
Selamünaleyküm ablalarım, abilerim. Hepiniz annemin ve teyzemin kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi bin kutlaması yapıyoruz. Pasta aldık. Ayşe ablamla birlikte çarşıya indik. Pastamızı aldık, geldik. Biraz sonra hep birlikte toplanacağız.
Annem kalem
yirmi bin pastamızı keseceğiz. Teyzemle birlikte. Pastayı aldım da ben bu nasıl açılacak abla?
şey şöyle bantları biraz ben açayım.
<laughs> Açamadım. Tek elle açamadım. Hah. İyi bir şey olmadan gelmiş. Şurada baklava var. Şöyle.
Kapat abimi.
İki tane pasta aldık. Köyümüzün pastanesinden. Getir göstereyim abla.
yirmi bin olduk arkadaşlar. Razı olsun. Hep birlikte pastamızı keseceğiz inşallah. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Hepiniz seviliyorsunuz. Her şey sizlerin sayesinde. İyi ki varsınız.
Dışlamasam olmaz.
Şu pastayı da aç da buna bakalım abla.
Bu konuşmadan Dur Ayşe.
Bu daha güzel öbüründen.
Durun geliyorum. Bu konuşmadan sonra alkışlamasam.
Kaç aldı kız bunu?
Vallahi ka- kaç Züleyha'nın ikimiz aldık yolcu.
Yoksa benim sesim de mi duyuluyor cırlak diye?
He, yani genelde Züleyha'nın ama.
Cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz ablamın evine. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ablamın Kaç? Kaç abone?
yirmi bin kutlaması, yirmi bin.
yirmi bin kutlamasını yapacak arkadaşlar. Pasta aldılar çocuklar. Pasta kesilecek. Züleyha kamerayı sallama oldu mu kızım?
Hani ben sallamam valla.
Bak o zaman ya telefonda var bir kabahat ya sende var bir kabahat.
Elimi sıkı sıkı tutuyorum valla, sallamıyorum.
Çok sallamışsın yine. Aşırı derece bugünkü videoda hele. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Buyurun gelin. E, hep beraber yiyelim, içelim değerli izleyicilerimiz.
Biraz sonra açsam olur mu? Pastalara koyunca.
Şöyle ablamın pastasını hep beraber keselim. Gerçi az sonra zaten gösterecek ablam. Böyle arkadaşlar. Şunu getireceğim. Götür.
Pasta geliyor.
Pasta getireceğim. Şu kapıyı da bir aç gülüş.
Vay be, teyzemin yirmi bin olduğu günleri de görmek varmış.
Maşallah maşallah. Nice nice yirmi binlere.
Maşallah. Olur.
Buraya şöyle ıslak mendil var.
yirmi bin oldu he.
Ha?
yirmi bin abone mi oldu?
Oldu oldu. yirmi bin oldu.
Maşallah.
Nice yüz binlere, nice iki yüz binlere inşallah görmek nasip olur.
İnşallah. Amin amin inşallah. Sizler nasılsınız değerli izleyicilerimiz?
Teyzem burada kaç yıldır var YouTube'da, yirmi bin oldu. Allah'ıma yani burası teyzemin bir gelir kapısı oldu. Her kadının bir kendine yaslayacağı bir gelir kapısı olması lazım. Çok güzel bir şey bence.
Amin. Aynen öyle. Amin diyeceğiz.
<laughs> Bu köyde e, YouTube'u getiren Elmas abla. O herkesin öncüsü oldu. İyi ki de oldu.
Zaten o getirdi zaten.
Aynen o başlattı.
Bilen yoktu ki.
Ben de diyorum ya, herkesin öncüsü oldu. Başladı. Bizim köyün kadınları da devam etti. Çok güzel bir kadınlara gelir kapısı açtı.
Aha.
Aha, yirmi bin abonesi olanlar <laughs> Nuriye'nin köy hayatı geldi.
Kaç kızım bana şöyle.
Nuriye'nin köy hayatı burada arkadaşlar. Nice nice
yirmi binin kutlu olsun teyzoşum.
Teşekkür ederim canım benim.
Nice iki yüz binlere.
şu pastanı al.
Çok çok sağ olasınız can dostlarım. Allah razı olsun hepinizden.
Çekme.
Hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Sağ olun, var olun. yirmi bin pastamızı keseceğiz bugün.
Şu yirmi bin pastanı eline al da bir de sen de görsünler.
Dur daha getirelim de masayı.
Daha hazırlayalım biraz sonra.
Şöyle
Pastalarımızı getirdik. Bugün teyzoşumun kutlaması var.
Çekiyor, çekiyor, çekiyor.
<laughs> Vallahi Allah'ım iki yüz bin aboneleri de göstersin.
<laughs> İnşallah.
Amin, amin. İnşallah, inşallah.
yirmi bin düşünsene, yirmi bin insan abone kanalına.
Ne mutlu, ne mutlu.
Pastalarımızı hazırladık.
Şunlardan getir, şunlardan.
Ben şöyle pastayı çekeyim.
Dur ben de çekeyim.
Story atalım Instagram'a da abla, çek de ikisini. Hazırlık yapıyorlar. Hep birlikte oturacağız, keseceğiz pastayı.
Can dostlarım, can dostlarım, çok teşekkür ediyorum hepinize.
Teyzeşim.
Kalbi güzel bacılarım, sağ olun, var olun.
<laughs>
nice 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 yirmi binlere inşallah.
YouTube'un kraliçesi yirmi bin oldu.
İnşallah.
yirmi bin abonemiz kutlu olsun. Nice yirmi binlere.
Nice yirmi binlere.
Kraliçemiz Nuriye'nin köy hayatı.
Heh, çek abla.
Kraliçem.
Pastaları yakından çek. Ay çok güzel çıktı.
Ben pastayı da çekeceğim şimdi.
Bakın şu resme. Vay be.
Bir de kraliçeyi daha iyi çekin.
Teyzeşim, teyzeşim. Çekiyorum.
Dur ben ince ona çıkacağım şimdi.
Artık kraliçemiz
Çekti fotoğrafı.
Dur ben ben bir şey.
yirmi bin maşallah.
Duygulandım, vallahi duygulandım. Allah razı olsun hepsine.
Kaç aldınız kız bunu?
Parasını boş ver abla, ne öğreneceğim?
Çekmiyorum ben.
Ben de geçen duygulandım.
Ha, ben çekiyorum.
Züleyha çekiyor.
<laughs> Yo yo.
Çekiyor mu? Ben çıktım mı?
Ben geçen bir duygulandım. Nasıl Mustafa doğum günümü kutladı ya pastayı.
Böyle şeylerin parası sorulmaz. Bunlar hediye. Sürpriz. Valla teyzoşum, Allah'ım sana daha çok aboneler nasip etsin.
Amin inşallah.
İnşallah.
Amin, amin. İnşallah kızım. Hepimize inşallah.
Diyorum ya, az önce annemle konuşuyorum da bu YouTube bir kadınlara ekmek kapısı oldu.
Aynen vallahi.
Dayanakları oldu, şeyleri oldu.
Allah razı olsun Meral ablamdan, takipçilerimden.
Bana bak abi.
Bu YouTube kapısı kadınlara çok büyük destek oldu. YouTube bir
Allah razı olsun bin kere Meral ablamdan, takipçilerimden.
ne kadar dalga geçseler de bu YouTube meslek oldu.
Sağ olun, var olun.
Bu bir kadınların mesleği oldu artık. Çok da iyi bir şey.
Aynen aynen.
Kötü bir şey yapmıyorlar.
Yani başkaları ters anlayabiliyor ama ters anlanacak bir durum yok.
Yaptıklarını çekiyorlar.
Aynen öyle.
Bu, bu kadınlara vallahi gerçekten ekmek kapısı oldu.
Çıkıyor mu? Ha kesmeyecek mi? Keserken çekim.
Sağ olsun, var olsun.
Hiçbir bacımız darda zorda kalmasın. Hiçbir bacımız.
Anne sen yakalıktan kes.
Kurban olduğum Allah'ım kimseleri darda zorda bırakmasın inşallah.
Ha, şarj yok anne.
Allah'ım kimseye gerçekten darda zorda koymaz.
Sende şarj varsa sen çek de beş beş dakika Bahar'a at.
Atayım.
Annem bir dur.
Var mı sende şarj?
Ben çekiyorum ablacığım.
Üşüttün mü?
Bilmem vallahi nasıl midem bulanıyor. Şunları da yakaydınız.
Hmm, pastalarımız. Onlar kağıt şeydi ya.
Kağıtları alıvereydiniz. Çektiniz ya zaten videoya.
Alalım o zaman.
He?
Kağıtları iyi gösterin.
Onlar da tutturun.
Kağıtları iyi çekin.
Şöyle çektim.
Hı.
Hı, tamam.
Şunu alalım mı artık?
Al.
Hı.
Kız anam bu soluğum güne çıkmıyor benim.
İlacını içmedin mi?
Allah Allah anne.
İçtim.
Ve teyzoşum dilek dile be.
Çek çek topla.
<laughs> Diledim. <laughs>
Söyleme bize aman. <laughs>
Söylemem.
Biz üfledim az çek.
Dilekler söylenmez.
Bir alkış yapacaksın, tamam mı Gülendam üfleyince teyzoşum?
Hadi ana ikimiz üfleyelim. Hadi bacım.
Bura, bura alkış yapıyor.
Gidiyor.
Hadi bacım hepimiz üfleyelim.
Ha, o senin şeyin, sen üfle. Bir, iki, üç üfle.
Aynen. Hepimizin arkadaşlar.
Can dostlarım, bu pasta benim değil hepimizin. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İlk günden beri yanımda olan bacılarım, sağ olun, var olun. Şöyle pastamızı keselim canlar.
Burada Bahar'ın da, Bahar'ın da çok emeği var gerçekten.
Bir de şuradan kes şöyle.
Aynen. Çok teşekkür.
Yani
İyi günümde, kötü günümde anamdan da Allah razı olsun. Her zaman için yanımda durdu. Kurban olduğum Allah'ım anama sağlık sıhhat versin inşallah. Al anam. Kız yok, ben sana vermek istedim ilk şeyi. Afiyet olsun. Her zaman için yanımda oldu. Her zaman için Allah razı olsun anamdan.
Tabak getireyim ben.
Başlattım.
Ben de başlattım.
Bunları götürün. Dilimle.
Dilimleyelim. Bu mutluluk gözyaşı.
Hazırlayalım.
Sonuçta annem bir şeye vardı. Hedefe ulaştı.
Evet.
Mutluluk gözyaşı.
Biraz hüzün, biraz mutluluk, her şey karışık.
İşte biraz hüzün, hepsi karışık. Anamdan babamdan Allah razı olsun.
Ay, geçen ben de hani senin gibi duygulandım biliyor musun? Gerçekten insan duygulanıyor. Geçen Mustafa almış gelmiş nasıl duygulandı. Öyle oluyor. Bu işler böyle.
Üstümde çarpmadım. Sürüyüme de pakla damlamış. Vallahi pakla.
Hı.
Misafir vardı gitti.
Evimiz doluydu arkadaşlar. Misafirlerimiz vardı.
Birdenbire aklımıza düştü Ayşe ablamla.
Kızların, kızların fikri sağ olsun
Aynen.
Gittik Züleyha ile hemen şeyden
kızlarımdan da.
Ay.
pastaneden aldık geldik.
Aynen, Allah razı olsun kızlarımdan da. Sağ olsunlar.
Bak. Şimdi.
O zaman sonra görüşelim. Kapatayım
E,
Aynen sonra.
ben.
biraz sonra görüşelim can dostlarım.
Gel Ramazan. Şöyle niye basın?
yirmi, yirmi bin pastasına nasip oldu vallahi teyzemin.
Sandalye getirin şunu. Balkondan sandalye alsın gelsin.
Şöyle göstereyim. Eğer Milas'ta olsaydık şimdi burada değildik.
Göremeyecektik biz yirmi bin pastayı.
Göremeyecektik. Aynen. yirmi bin abone olduğunu uzaktan şideceğim.
Bize de nasip oldu. Aynen nasip oldu, nasip. Kimse kimsenin nasibini yemezmiş derler.
Tabii.
Gülendam sevdin mi? Mey Aa, sevmiş.
Güzel miymiş kızım?
Meyveli pasta istiyorum diyordu.
Hı hı der. Hı hı der.
Bülendam bizim yediğimiz daha lezzetliymiş.
Ramazan'ı şimdi götür de gitsin.